Kılçık ayıklama derdi olmayan, sunumu şık, yemesi keyifli hamsi sarma hazırlıyorum. Öncelikle balık alırken taze olmasına dikkat edin. Her zaman alışveriş yaptığınız yerden almayı ihmal etmeyin ve daha sonra balıkları güzelce temizleyip kılçıklarını çıkarıyorum ve tekrar yıkayıp süzüyorum. Bir kabın içerisine mısır unu, tuz ve pul biber ekleyip karıştırıyorum. Hamsileri mısır ununa bulayıp rulo şekilde sarıyorum. Tüm balıklar bitene kadar bu şekilde sarma işlemini yapıp tepsiye diziyorum. Ve tepsiye dizerken de birbirine yakın olmasına özen gösterin arkadaşlar. Hazırladığım balıkları bu şekilde yuvarlak bir tepsiye diziyorum. Son olarak üzerine zeytinyağı gezdiriyorum ve önceden ısıtılmış fırında kızarana kadar pişiriyorum. Kontrollü pişirmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok fazla kurumamasına dikkat edin. Mutfağınızda balık kokusu olmayan, fırında yedikçe yedirten hamsi sarmalarım hazır.